Hain Risale-i Nur'dan çıkmadı. Hain Risale-i Nur'u kendine alet etti. Bu işin uzağından baktığınız zaman o söylenen sözlere, gazete haberlerine aldanıyorsunuz. 1964'te İskenderun'da Pendumik Piyade Tugayı'nda bölük yazıcısıyım. Onbaşı. Cumartesi günü izine çıktım dışarıya. Ne camisiydi oran? Abdülhamit Camisi. Abdülhamit Camisi. İskenderun'da Abdülhamit Camisi. Biraz da geç gittim. Girdim, namaz kılacağım. İçeriden birkaç kişi çıktı. Kılmışlar, dışarı çıktılar. Dediler ki bu Fethullah Hoca'dır. 5 dakika veya 3 dakika ayaküstü Fethullah Hoca ile bir görüşmemiz oldu. Yani selamlaşmaya, ne konuşacağız, nasılsınız, iyi misiniz? O kadar. Bunun dışında hiçbir münasebetimiz yok. Ama o günden sonra, yani benim keşif kerametim değil, Risale-i Nur talebesi, Risale-i Nur talebesini tanır. Bakın biz Konya'ya gittik 1961'de. Hüsrev Efendi Hazretlerini ziyaret etmeye gittik. Karabük'ten. Konya'da öğlen namazı, cuma namazıydı. Cuma namazında Mevlana Camisi'ne gittik. Kimseyi tanımıyoruz. Çıktım kapıya, baktım, şuna sorun bakayım dedim. Burada Nurcular kimler var? Gittiler sordu, adam Nurcu. Marka vardır. Süleymancıların yüzünde Süleymancı markası vardır. Okuyabilirsin. Tarikatçının simasında tarikatçı markası vardır. Nurcu da apaçıktır. Olan vakayı anlatıyorum. Benim özelliğim Risale-i Nur hakkında yanlış söylemem. Özelliğim budur. Risale-i Nur hakkında bir şey konuşuyorsam o doğrudur. Bilerek yanlış söylemem yani. Dedim ona sorun bakayım. Gittiler, kardeşim hoş gelmişsiniz falan, Nurcu. Hem de kim? Mazhar abi. Saadet Ekmek Fabrikası'nın sahibi. Zaten merkez ora. Konya'nın merkezi Saadet Ekmek Fabrikası. Hemen bizi aldılar, misafir ettiler, bilmem ne ettiler. Neyse. Yani Nurcu'yu tanıyoruz yani.
O gün bugündür arkadaşlar 1985'ten beri benim etrafımda bunlar. Tam 40 sene oldu. Hepsini şahit gösteriyorum. Fethullah Nurcu değildir. Nurculuğu kullanıyor. Bu sözümü hepiniz şahitsiniz. Yanlışı var mı bu sözün? 40 senedir bu sözü söylüyorum. Yani Fethullah Hoca Risale-i Nur'dan çıkmış bir hain değil. Fethullah Hoca bir haindi. Risale-i Nur'un gücünü kendi lehine kullanmayı becerdi. Nitekim onun elindeki Risale-i Nur'ların ön sayfalarının hepsi yırtıktır. Said Nursi'nin ismi yoktur. Yani Risale-i Nur külliyatını alır okutturur, öndeki Said Nursi ismi hepsinde yırtıktır. Ve kendisi Bediüzzaman'ı beğenmemiştir. Küçük Dünyam dediği bir kitapta, hayatını yazdığı kitapta Küçük Dünyam, Ufak Dünyam, Küçük Dünyam.
Küçük dünya.
Ha. Diyor ki, bu ibare oradan. Ben Bediüzzaman'ı dağları devirir, ovaları yırtar, yine ziyarete giderdim. Onun meşhur şeyleri var ya, mübalağalı tavırları. Fakat bu güzel eseri bir Türk yazmalı değil miydi? Bu beni tuttu. Üstad Kürt olduğu için ziyaretine gitmemiş. Ve bu eseri ona yakıştırmamış. Bu mu Nurcu? Bu hain mi Nurculuğun içinden çıktı? Şimdi böyle dışarıdan bakınca, gazete haberlerinden vaziyeti takip edince bu kardeşimiz gibi Fethullah Hoca Nurculuktan çıktı. Fethullah Hoca Nurcu değildi. Fethullah Hoca NATO'nun, Gladio'nun, Amerika'nın adamı. Bizim Elazığ'da o dağın göğsüne büyük bir bina yapıldı. Harput Dağı'nın göğsünde bütün şehre nazır muazzam bir bina yapıldı. Ben bir gün Katipoğlu'na dedim. Aklımda Katipoğlu kalmış veya onun gibi yani Elazığ'ın coğrafya, maddi coğrafyasını bilen birine sordum. Dedim Elazığ'ın esnafının yardımıyla bu bina yapılabilir mi? Güldü. Hepimiz Elazığ'ı biliriz dedi. Elazığ'ın yardımıyla bu binanın temeli bile atılmaz. Nasıl oldu o bina orada öyle?
Her vilayette, her yerde aynı durum vardır. Ve halen devam etmelerinin sebebi Amerikan dolarlarıdır. Halen sarsılmadan devam ediyorlar. Yani bu Fethullah meselesi gazete haberlerinden kulakla dolma Ercan kardeşim. Samimi bir adama benziyorsun. Bir şeyi iyice bil, öğren, ondan sonra konuş. Tavsiyem bu sana. Nurculardan hain çıkmaz. Çıkmadı. Nurculardan hain çıkmadı. Ben 1961'den beri Risale-i Nur'un içindeyim ve daima en üstte ne var ne yok bilir bir pozisyondayım daima. Risale-i Nur'dan hain çıkmaz. Risale-i Nur'u okuyan adamda, samimi okuyan adamdan hain olmaz. Olmamıştır. Bugüne kadar olmamıştır.